Vade farkı faiz olarak değerlendirilebilir mi? Enflasyon farkı kadar faiz caiz midir?
Şimdi vade farkı, vade, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi burada Abdurrahman kardeşimize Cenab-ı Hak daha hayırlı işler versin. Her zaman bize su getiriyor. Burada içiyoruz. Vakfımıza da getiriyor. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak işlerini başarıya ulaştırın. Hepinizin işlerinde hayırlı başarılar nasip eylesin. Kaç lira bu? 500 mü? Doğru mu Abdurrahman? Kaç tane aldıklarına bağlı değil mi? 50 kuruş. Peşin mi alıyorsun? Vadeli mi alıyorsun? Kaç tane alıyorsun? Peki bu kaç lira? 20 lira. Şüpheniz var mı buna? Bu? <laughs> Şimdi bu 500 kuruş der birisi, birisi 50 kuruş der. Peki toptan alsak kaç lira Abdurrahman? Peşinse 23 kuruş. Öyle mi? 23 kuruş peşinse. Bak şimdi 5 hemen yarı yarıya düştü. Peki bunu peşin alırsan kaç olur, vadeli alırsan kaç olur? Değişmez. Ha. Şimdi mallara fiyat biçilirken şartlara göre biçilir. Bak aynı kişi de zaten bir tane olursa 500 kuruş, ben 10 tane alacağım dersen 50 kuruş, 10 tane alacağım dersen 40 kuruşa verir. Yok 100 tane alacağım dersen daha düşer. Yok bir ton bir kamyon gönder dediği zaman daha düşer. Parası peşin dersen farklı olur. Parasını sonra vereyim dersen farklı olur. İşte alışveriş bu. Pazarlık bunun için yapılır. Ama bunda değişmez. Para da değişmez. Para neyse odur. Dolayısıyla faiz borç vererek gelir elde etmektir. Tamam mı? Peki ben bunu peşin alsam bunu almış oluyorum. Vadeli alsam gene bunu almış oluyorum. Borç almış oluyor muyum? Bakın ben şimdi sizden 20 lira borç alsam, bir müddet sonra 20 liranın yerine ben sana su vereyim desem kabul etmek zorunda mısınız? Bu parayı alırsınız. Başka mecburen bunu vereceğim. Başka çaresi yok. Ama peki ben sizden su aldım. Bak borçta ne almışsam onu vermek zorundayım, tamam mı? Suyu satın aldım. Bir kasa su aldım. Parasını da bir hafta sonra veririm dedim. Bir hafta sonra bir kasa suyu geri versem alır mısın Abdurrahman? Almazsın. Çünkü ben borç almadım ki, alışveriş yaptım kardeşim.
Alışverişte iki farklı değer değiştirilir, tamam mı? Borçta aynı değer verilir ve alınır. Dolayısıyla şimdi ticarette piyasaya göre, aldığınız malın durumuna göre, yapacağınız ödemeye göre, sizin güvenilir olup olmamanıza göre fiyat değişir. Burada faiz diye bir şey yoktur. Faiz borçta olur. Yani borç almada olur. Yoksa alışverişte olmaz.
Evet.
Yani vade farkı faiz değildir. Uzun sözün kısası.
Evet.